Merhaba arkadaşlar. Bugün piyasa dar bant içinde ama 8.050'nin üzerinde. Bugünkü hedefimiz 8.180 olacaktır. Alışların geleceğini söyleyebilirim ilerleyen saatlerde. Burada seçici olmakta fayda var. Son çeyrek bilançolarına göre hareket eden hisselere ön plana çıkacak. O yüzden panik yapıp malınızı çıkmayın. 8.050 üzerinde 8.180 bugünkü hedefimiz. Dışarıda İsrail Filistin gerginliğinde azalmalar, ateşkesin uzaması gibi söylentiler var. Yurt dışında biliyorsunuz S&P dedim 4500 üzerinde gelişmiş ülkelerde borsa ralli yapar ve üzerinde kalıyor. Amerikan borsaları iyi. Bizde de alışların geleceğini 8.050 üzerinde 8.180'ı göreceğimizi söyleyebilirim. Takipte kalın. Fahrican Sağlam YouTube'a abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler dilerim.